Yukarıdan gelen dişi.
Ha?
elli lira geldi dişi.
Söyle.
Zımba gibi dişi arkadaşlar.
Beş takviye abi.
beş takviye elli beş. elli beş. Var mı altmışı? Var mı altmışı?
Mustafa abi arkadaşlar kuşçuluğa başlamışlar abi.
Tamam. Tamam gelin. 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 yirmi beş günlük karanfiller kuyruğa geldi diğer. İşli dişi altmış, pardon elli beş liradan. Değil mi abi?
Kuşların tabanı yetmiş lira.
Kuşların hepsinin tabanı yetmiş liraymış arkadaşlar.
Oyunda olmayan kuş yok arkadaşlar. Oynamayan benim. Getirin Mustafa'ya bırak.
Evet arkadaşlar.
Oynamayanı getirsin sana bıraksınlar paralarını.
Aynen öyle. Kerim'in Kerem'in her lafına ben desteklerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elli beş lira Musa abi de bu dişi. Tabanca gibi bir dişi.